Merhabalar, ben Bora Arslan Türk. Bu videoda açı açı benzerliğini ispatlayacağız. İspatlayacağız derken e, bir açıklama yapmak istiyorum. Daha önce eşlikleri ispatlamıştık. Eşlikleri ispatlarken kenar açı kenar eşliğini aksiyom olarak almıştık. Birçok kaynakta böyle kenar açı kenar aksiyom olarak alınıp e, diğerleri kenar açı kenara bağlı olarak ispatlanıyor. Aslında eşliklerin hepsi açık. Çünkü aksiyom dediğimiz şey aslında ispata gerek duyulmayan, apaçık olan doğrular. E bunu ispatlanabilenler aksiyom olmaz diye düşünenler de var ama e, farklı kaynaklarda mesela biz kenar açı kenar aksiyom olarak aldık. Kenar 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 aksiyom olarak alıp diğerlerini ispatlayanlar da var. Yabancı kaynaklarda ben gördüm. Şimdi açı açı benzerliğinde de tüm benzerlikleri, işte açı açı, kenar açı kenar, kenar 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 benzerliklerini e, aksiyom olarak veya postulat olarak alan yerler de var. Çünkü bunlar gerçekten açık olan şeyler. Aslında açık ama biz yine de bunu ispatlayabiliriz, açı açı benzerliğini. Ee, daha önce sinüs teoremini benzerlik kullanmadan e, Pisagor ile ispatlamıştık. Ee, Öklit'te kullanmıştık zannediyorum. Sinüs teoremini ispatlamıştık. Ee, sinüs teoremini yok, Öklit kullanmamıştık. Sadece Pisagor'da ispatlamıştık çember çizerek. Sitemizde var, özel ders nokta com'da. Ee, sinüs teoremine dayanarak açı açı benzerliğindeki oranı gösterebiliriz. Yani açı açı benzerliği bize ne diyor? Ya dediğim gibi çok kaynakta aksiyom olarak, postulat olarak gösteriliyor. Ama gösterilebilir de oran, oranın olduğu. Ee, iki üçgenin ikişer açısı eşitse bu üçgenler benzerdir. Yani üçgenlerin benzerliği ne demek? E, nicelikleri orantılıdır. Kenarları orantılıdır, yükseklikleri orantılıdır. Biz şimdi kenarların orantılı olduğunu göstereceğiz. Diğerleri de benzer şekilde işte yüksekliklerin orantısı, işte kenarlar orantılı olunca çevreler orantılı olur. Diğer niceliklerin de orantılı olduğu benzer şekilde gösterilebilir. Kenarlar gösterildikten sonra. Bunu göstereceğiz orantılı olduğunu. Şimdi iki tane üçgen, zaten ikişer açı üçgenlerde eşit ise üçüncü açı otomatikman eşit olacaktır. Boyutları farklı. İki tane üçgen çizdim. Açıları x, y, z. Şimdi ben e, sinüs teoremini yaz, tabii kenarları da işaretleyelim. Kenarlarda x'in karşısı burada a olsun.
Küçüğü işaretleyelim. B, C olsun. Burada da x'in karşısında ben A K diyeyim. Yani sonuç itibariyle e, A ise bunu A olarak kabul ettiysem, x'in karşısında atıyorum ben P olarak kabul ettiysem bunlar arasında bir oran olacaktır. P bölü A. İşte o P bölü A'yı ben K dersem A K olarak ifade edebilirim. Benim göstermek istediğim buraların B K ve C K olduğu. Bunu gösterebilirsem e, benzerliğin olduğundan bahsedebilirim. Şimdi onları bilmiyorum. Orayı ben A K aldım. Küçük üçgende sinüs teoremini yazarsam A bölü sin x eşittir B bölü sin y eşittir C bölü sin z yazabilirim. Büyük üçgende yazarsam A K bölü sin x. Buraları da ben y'nin karşısına t diyeyim, z'nin karşısına da p diyeyim. Eşittir t bölü sin y eşittir p bölü sin z yazabilirim. Şimdi A bölü sin x, mesela B bölü sin y'yi ben alayım. Bunu alayım. İki tarafı da k ile çarpayım. A K bölü sin x eşittir B K bölü sin y elde ederim. Hatta bunu da çarpayım. Onu da çarpayım. K ile C K bölü sin z elde ederim. Yani parça parça yapmaya gerek yok. Şimdi bunlar eşit. Bunlar eşit. E, buralar da eşit. E, orantının korunabilmesi için T'nin B K'ya eşit olması lazım. Benzer şekilde şu sin Z'ler de eşit olduğu için P'nin de C K olması lazım. Dolayısıyla ben T yerine B K, yani A K, yani X'in karşısında kenarların orantısında K demiştim ben. Sonuçta bir orantı var. Aynı orantı burada da geçerli. P yerine de C K yazabilirim. E, o halde e, açılar eşit ise üçer kenar orantılıdır. Ve dolayısıyla üçgenler benzerdir. Benzerliği bu şekilde gösterebiliriz. Çünkü daha önceki ben e, sinüs teoreminin ispatını benzerliğe dayandırmamıştım. Benzerlikle ispat etmediğim için bu şekilde gösterilebilir. Ama dediğim gibi aksiyom olarak da e, kabul edilebilir. Birçok kaynakta da öyle kabul ediliyor.